Merhabalar, bugün de pazıyla hazırladığım güzel bir tarifi paylaşacağım sizlerle. Bir demet pazı kullandım. İnce bir şekilde doğrayarak bu güzel lezzetin hazırlanışına geçiyorum. Pazıyı bir de böyle deneyin, kesinlikle pişman olmazsınız. Daha önce pişirenler zaten bilirler lezzetini. Pazıyı doğradım. Sonra bir kaseye aldım. Tarif içerisine bir tane kuru soğan kullandım. Tüm yemeklerimin olmazsa olmazı. Tencereye zeytinyağı ekledim. Doğramış olduğum soğanı ilave ettim. Soğan kavrulurken dondurucudan çıkartmış olduğum bir tane kırmızı biber, doğranmış kırmızı biber, 2 diş doğradığım sarımsağı ekledim. Bir tatlı kaşığı domates ve biber salçası karışık ekledim. Tüm lezzetleri birbirine karıştırıp harmanlıyorum. İçerisine pazıyı ekliyorum. Tuz, karabiber, pul biber ilave edip bu aşamada kapağını kapatacağım tencerenin, pazının biraz solmasını bekleyeceğim daha rahat karıştırmak için. Pazı çok hafif pişti. Pazıyı karıştırıyorum. Bir yemek kaşığı pilavlık bulgur ekledim. 1,5 su bardağı su ilave ettim. Kısık ateşte pişirmeye bıraktım. Pazının sapları tamamen yumuşayıncaya kadar pazıyı pişirdim. Sonrasında üzerine yumurta kırdım. 3 tane yumurta ekledim bir demet pazı için.
Hafif karıştırdım. Dağıttım yumurtayı. Yumurta da pişti. Bu aşamada ocağın altını kapatacağım ve biraz dinlenmeye bırakacağım. 10 dakika kadar dinlenmiş olan tarifi servis tabağına alıyorum. Daha önce pazı pişirmişsinizdir eminim. Bir de yumurtalı deneyin. Yumurtalı da çok lezzetli oluyor. Bugün sizlerle dilimin döndüğü kadar bir tarifi daha anlatıp paylaştım. Umuyorum ki izlerken ve dinlerken sıkılmadınız. Şimdiden hazırlamak isteyenlere afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı, beğeni yorum yapmayı unutmayın lütfen. Değerli görüşlerinizi videonun altına bekliyorum. Sizlerin düşünceleri benim için çok önemli. Tarifin malzemesini, malzeme listesini açıklamaya ekleyeceğim. Farklı tariflerde tekrar görüşmek üzere.